Herkese merhaba. Ee, bir önceki dersimizde biz for each döngü komutlarını anlatmıştık. Döngüler kısmını bu komutlarla bitirmiştik. Bugünkü komutlarımız ise jump dallanma komutları. Öncelikle bunlar nelerdir jump dallanma komutları? Break, continue, go to, return'dür. Birinci konumuz olan break konsol uygulaması üzerine e, anlatmak istiyorum. Break döngülerde kullanılan bir komuttur ve döngülerden çıkmak için kullanılır. Ne zaman çıkmak isteriz? Şimdi bir örnek bir uygulama üzerinden yapalım. O şekilde görelim. Ben bu program bir program yazmak istiyorum. Bu programda asal sayıları bulan program olsun. Kaça kadar olsun? yüz olsun, bin olsun. Herhangi bir sayıya kadar olan asal sayıları bulan program olsun. Onu yazdı. E, şimdi birden yüze kadar diyorum örnek. yüze kadar ne yapmam lazım? Saydırmam lazım. Kaçtan başlamam lazım? ikiden. Çünkü birin asal olup olmadığına bakmaya gerek yok. yüze kadar dedim. I artı artı dedim. yüze kadar saydık. Şimdi e, asal sayı nedir? Kendisine veya bire bölünen sayı asaldır. Kendisi haricinde biz bölme işlemini birden başlamayacağız. Şu an burada bir bölme işlemi yapmamız lazım. Ve kendisine kadar olan sayılara bakmamız lazım. O yüzden herhangi bir sayıya kendisine kadar olan herhangi bir sayıya bölünüyorsa bu sayı asal değildir. Bir haricinde. Eğer bölünüyorsa bu sayı e, bölünmüyorsa bu sayı asaldır. Şimdi bu kendisine kadar olan sayıya bakmak için ne yapmamız lazım? Bir j tanımlaması yapmamız lazım. Yeni bir döngü ta- tanımlaması yapmamız lazım. Ve ikiden başlaması lazım. Çünkü bütün sayılar bire bölünür. J küçüktür. Kendisine kadar olan sayı için ne yapmamız lazım? Tabii ki buraya i yazacağız. J artı artı dedik. Şimdi <clears throat> bizim e, bu sayıları gezerken ne yapmamız lazım? Bir kontrol etmemiz lazım. Neyi kontrol edeceğiz? I yüzde J eşit eşit sıfır mı? Bu ifade ne yaptı? I J'ye böldük. Kalan var mı yok mu dedik. Şimdi eğer kalanı varsa, yani I J'ye bölünüyorsa ne yapacak bu sayı? Asal olmayacaktır. Bunun asal olup olmadığını tanımlamak için bir değişken tanımlıyorum buraya. Asal mı dedik buraya? Bu şekilde olsun. Eğer bölünüyorsa bu sayı nedir? Asal mı? False.
Yani asal değildir. E şimdi biz bu sayı diyelim ki i otuz olsun burada. Şimdi ikiye baktı. Ne yaptı? otuz. ikiye bölünüyor mu? Tam bölünüyor mu? Evet. Asal mı? Hayır. E tekrar gidip üçe bakmasına gerek var mı? J üç yapıp üçe bölünüyor mu demeye, demesine gerek var mı? Tabii ki hayır. O yüzden bu, bizim bu döngüden çıkmamız gerekiyor. <clears throat> Pardon. Bu döngüden çıkmak için ne gerekiyor? Tabii ki break komutu. Break yazdığımız an <coughs> bu döngü eğer buna bölünüyorsa ne yapacaktır? Buraya bölünüyorsa ne yapacaktır? Döngüden çıkacaktır. Break komutlarını döngüden çıkmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Yani artık diğerlerine bakmasına gerek yok. Bu, bu komutu artık iptal edebilir. Bu döngüyü artık sonlandırabilir. O yüzden break yazdığımızda döngünün son noktası olan buraya gelir ve burada çalışmaya devam eder. Şimdi biz bölüneni bulduk. Bölünmüyor. Şimdi en son buraya geldi. Ne yapmamız lazım burada? Tabii ilk başta biz şunu da yapmamız gerekiyor. Diyelim ki asal mı false? E peki asal olduğu yer neresi? Biz en başta bu sayımızı hep true olarak alalım. Zaten bölünüyorsa false'tır diyecek. Bölünmüyorsa ne yapacaktır? Asal olarak true olacaktır. Şimdi döngünün sonuna geldi diyelim. Burada tekrar bir kontrol etmemiz lazım. Neyi kontrol edeceğiz? Buradan asal mı kontrol etmemiz lazım. Bize ya false değerini gönderecek buradan ya true değerini gönderecek en başta. True'ysa eşit eşit de kontrol ederiz bu arada. True'ysa ne yapması lazım? Ekrana yazdıralım. Neyi yazdıracağız? Tabii ki i değerini. Çünkü i'yi kontrol ediyoruz. Tek tek i, i sayıların hepsini geziyoruz yüze kadar. İ asaldır dedi eğer true'ysa. Şimdi bu programı bu şekilde yazdık. En son diyelim ki buradan yazdı yazdı. Döngünün bitişi burası bu arada. Sürekli ne yapacaktır? Bölünüyorsa burayı es geçecektir. Asal mı? Hayır. O yüzden yazdırmayacaktır. Eğer bölünmüyorsa ne yapacaktır? Burası true olarak kalacaktır. True'ysa i sayısını ekrana yazdıracaktır. Döngü içerisindeyiz hala. İ sayısını ekrana yazdıracaktır. Şimdi bu döngünün sonuna da ne yapmamız lazım? Console readkey diyelim. Bizden bir tuşa basmamızı istesin. Öyle kapansın. Çalıştıralım programı. Gördüğünüz gibi ikiyi buldu, üçü buldu, beşi buldu, yediyi buldu. Neden? Bu sayılar kendisine sadece bölünür ve bire bölünür. Biz biri yazmadığımız için kendisine bölünenler eğer bölünüyorsa bir sayı asal olarak almayacaktır. Herhangi bir sayı bölünmüyorsa asal olarak alacaktır bu sayıyı. Gördüğünüz gibi break bu döngüyü kırmak için kullanıldı. Şartımız uyuyorsa burada bir şart belirttik. Break komutunu gördüğü an ne yapacaktır? Burayı sonlandıracaktır. Break komutları bu şekildeydi. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere.